Mehmet Yılmaz, T24. Tuvalet kağıdı yerine zımpara. Yerli ve milli Erdoğan rejiminin dışarıda neler yaptığını öğrenmemiz için yabancı ve gayrimilli kaynakları takip etmemiz gerekiyor. Donanmamızın medarı iftiharı amfibi gemisinin ABD donanmasıyla İsrail'i korumaya yönelik tatbikat yaptığını Amerikalılardan öğrenmiştik. Türkiye'nin BRICS adı verilen kuruluşa üye olma talebinde bulunduğunu da Ruslardan öğrendik. Acaba bunun nedeni Erdoğan yönetiminin aldığı tasarruf tedbirleri mi? Gelişmelerden milleti haberdar edecek personelden tasarruf ederek bu işi yabancıların sırtına yıkma çabası mı? Yoksa Erdoğan yönetiminin milli olmakla birlikte milletle bilgi paylaşmaktan haz etmeyen tabiatı mı? Her neyse, sonunda haberimiz oluyor ya, biz ona bakalım. BRICS üyeliğine müracaat edilmesiyle ilgili haberleri okuyanlar doğal olarak Türkiye'nin batıdan uzaklaşma yolunda bir manevra daha yaptığını düşündüler. Ben böyle düşünmedim. Bende uyandırdığı duygu daha çok Erdoğan ve arkadaşlarının bu ülkeyi yönetme kapasiteleriyle ilgili endişe oldu. Avrupa Birliği'nin yerine BRICS'i koyma çabası, tuvalet kağıdı yerine zımpara kullanmaya kalkışmak gibi bir şey. Brezilya, Rusya, Endonezya, Çin ve Güney Afrika ülke isimlerinin ilk harflerinden oluşan bu birlik, Avrupa Birliği benzeri bir birlik değil. Avrupa Birliği tasavvufunun arkasındaki felsefe, kurumsallaşma, ortak hukuki mevzuat ve ortak para kullanımı gibi şeyler BRICS'te yok. Avrupa Birliği üyeleri arasında küçük farklılıklar olmakla birlikte yönetim standartları, siyasi yönelim, ortaklar arasındaki ilişkinin kurumsallaşmasıyla nispeten homojen bir birlik. Böyle olduğu içindir ki üyeler arasında ticari ve ekonomik ilişkiler neredeyse kendiliğinden yürür ve gelişir. BRICS ise beş benzemezler topluluğu, Avrupa Birliği gibi bir ortak yönetişim arayışı değil. BRICS üyesi ülkelerde Avrupa Birliği'ndekine benzer bir ortak hukuki standartlar yok. Kültürel birlikten söz etmek olası değil. Ülkelerin siyasi yönelimleri birbirlerinden tamamen farklı ve bu birliğin günün birinde Avrupa Birliği gibi ortak bir kurumsal yapı kurmak gibi bir hedefi de yok. Dedim ya, birisi tuvalet kağıdıysa diğeri zımpara. Aynı amaçla kullanılamazlar. Biri diğerini ikame etmez. Kuşkusuz ki Dışişleri Bakanlığı'ndaki meslekten diplomatlar bunu hepimizden daha iyi biliyordur. Acaba bu açıklamaları yapmayı başkalarına bırakıyor olmalarının nedeni Erdoğan'a aman efendim yanlış biliyorsunuz, o iş öyle değil diyemiyor olmaları mı?
Şimşek kapıya yaklaşıyor mu? Erdoğan yönetiminin dış politikası ile ilgili haberleri takip ederken dilime hep aynı şarkı takılıyor. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Kaptanzade Ali Rıza Bey'in Ömer Bedrettin Uşaklı'nın güftesine yazdığı bu Hicaz şarkıyı Müzeyyen Senar şahane söyler. Yaz başında AKP Genel Başkan Vekili Efkan Ala, Avrupa Birliği müktesebatında olan ve Türkiye'nin yararına reformları hayata geçireceğiz dedi ve bir yıl içinde hızlı bir reform süreci vaat etti. Ala'nın hayata geçirmek istediği Türkiye yararına reformlar, tahmin edebileceğiniz gibi tek adam rejiminin özüne dokunmayacak şeyler. Çünkü demokrasi, hukuk devleti ve insan hakları konularındaki reformlar bu rejimin özünü zedeler ve Erdoğan da bundan vazgeçmek istemez. Ala'nın bu vaadinden hemen sonra Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de Brüksel'e gitmiş, neden Avrupa Birliği'ne ihtiyacımız var? Avrupa Birliği Orta ve Doğu Avrupa için bir değişim motoru görmüştür. Bir çıpanız, bir dizi standardınız ve bir ilham kaynağınız olduğunda toptan dönüşüm daha kolaydır. İşte bu yüzden Avrupa Birliği'ne ihtiyacımız var demiştim. Eski AKP milletvekili ve eski Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır'ın bir sorusu üzerine de Türkiye kararlılığını sürdürüyor. Kulağa öyle gelmediğini ya da öyle görünmediğini biliyorum ama sağlam bir şekilde yeniden çıpalamak istiyoruz. Şimdi Türkiye'deki siyasi iklim bana göre daha elverişli demişti. O günlerde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da BRICS Avrupa Birliği'ne iyi bir alternatif diyordu. Bu son gelişmeden sonra şunu mu anlamalıyız? Mehmet Şimşek hızla kapıya doğru ilerliyor. Bir de çoban masalı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Ağustos ayı biterken Avrupa Birliği'nin aday ülkeler Dışişleri Bakanı ile yaptığı Gymnich toplantısına katıldı. Gymnich toplantısı adını bu organizasyonun ilk kez yapıldığı Almanya'daki Gymnich Şatosu'ndan alıyor. Türkiye bu toplantıya 2019 yılından beri çağrılmıyordu. Çağrılmama nedeni Akdeniz'in doğusunda petrol ve doğalgaz arama konusunda Avrupa Birliği ülkeleriyle olan anlaşmazlıktı. Hatırlarsınız, Mavi Vatan politikasıyla da isimlendirilen Erdoğan'ın hamasi nutuklarıyla cilalanan bu girişimler sonucunda Avrupa Birliği Türkiye ile üst düzey siyasi diyaloğu kesme kararı almıştı. Erdoğan yönetimi önce gemi arızalı bakımda, sonra gemi Karadeniz'de lazım gerekçesiyle Doğu Akdeniz'de arama faaliyetlerine son verince Türkiye Dışişleri Bakanı'nın ihtiyaç halinde yeniden Gymnich toplantılarına çağrılmasının yolu açılmıştı. Avrupa Birliği'nin şartı şuydu: Türkiye Doğu Akdeniz'de tek taraflı arama faaliyetine son verecek. Son toplantıya bu nedenle mi çağrıldı yoksa dönem başkanı Macaristan'ın Erdoğan'a bir jesti miydi bilmiyorum. Fidan toplantıdan sonra da yaptığı açıklamada vize serbestisi ve geri kabul anlaşması için şart koşulan 72 kriterden yerine getirilmeyen 6'sı için ilgili kurumların çalışmalarını sürdürdüğünü söyledi.
Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu şartların yerine getirilmesi için çalışmalar Başbakan Ahmet Davutoğlu döneminde başlamıştı. Aralık 2013. 6 kriterin bir türlü yerine getirilemiyor olmasının nedeni Erdoğan rejiminin başının demokratik haklarla hoş olmamasıydı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 14 Ocak 2022 tarihinde Avrupa Birliği ülkelerinin büyükelçileriyle yaptığı toplantıda şunu söylemişti. Özellikle vize serbestisi ve Gümrük Birliği'nin güncellenmesi konularında ilerleme kaydetmeliyiz. Biz bu çerçevede 72 kriterden kalan 6'sının karşılanması hususunda önemli mesafe kat ettik. Gördüğünüz gibi Hakan Fidan, Erdoğan'ın 2 yıl önce önemli mesafe kaydettik dediği konuda ilgili kurumların çalışmalarını sürdürdüğünü söylüyor. Kendisi söylediğine inanıyor mu bilmiyorum ama bu iş koyunları sonunda kurda kaptıran malum çoban masalına döndü.